Minişler cezalı, iyi seyirler. Of anne ya, geçiyoruz ya. Of. Of ya. Baloncuk teyze ya, birazcık daha dur, birazcık daha oynasaydık. Anne evet. Geç bisküvi hadi. Uf, anne. <clears throat> Bisküvi dur, beni de bekle. Zaten moralim bozuk. Durun bir saniye. Kızlar ne yapıyorsunuz ya? Babacığım. Uf baba ya, çekil ya. Of. Zaten annem ceza verdi bize. Ay. Uf hadi gel bisküvi, boş ver ya. Tamam ya. Of. Anlamadım ben bu kızları. Neyse şurada oturalım, şöyle bir televizyon izleyelim. E, ne varmış televizyonda? Ay ay. Gerçekten Nida'nın videosu mu çıktı? Ay. <laughs> Hadi hadi. Size de mi ceza verdi baloncuk teyze? Yani baloncuk abla. Evet. Ne yapacağız ya? Aa, buldum. Ne buldum bisküvi? Ay durun arkadaşlar, özür dilerim. Kamera biraz şey oluyor da. Evet bisküvi ne buldun? Kankaları çağıracağız, kaçacağız evden. Ne alaka? Yandaki ağaç eve gidelim mi gizlice? Olabilir. Neden olmasın? Evet, ondan gizlice gidelim. Kankaları da çağırırız. Tamam peki hadi gidelim. Ben geldim valla. Üst kat benimdir abi. Üst kat benimdir. Şöyle. Annem dışarıda ya. Anam, düştüm ya. Sakar. Ha, benim adım Sakar mı? Umursamaza benzetme beni ya. Ben de alt kat. E ben de üst kata çıkayım lütfen. Geç alt kata. Hmm, gıcık. Ay düştüm. Ay. E, merdivensiz kaldın. Merdivensiz kaldın. Geri getir onu. Atlayacağım mı ben şimdi? Ay sen düştün. Merdiveni asla geri getirmem. Ben de atlayıp geri getiririm merdivenimize. Ay. Ay. A, u, u, u.
Güzel pişti. Ben acıktım ama dolapta bir şey var mı? Benim evim bilmiyorum. Bisküvi, bisküvi. Ay geldim geldim, patlamayın patlamayın, geldim geldim. Yiyecek bir şeyler var mı? Var, git al dolaptan. Üst katta benim olacak zaten. Alt kata geçiyorum. Bu evin sahibi benim. Ne oldu, söndü mü havan? Bir balon kadar senin havan. Oğlum dalga geçme ya. Ay. Ne yapıyorsun? Şu, şunu koyalım. Ay, ay, ay. Tamam oldu. Geç, geçin alt kata. Of ya of. Baloncuk teyzeye söyleyeceğim. Benim annem o. Oğlum ya. Yerleştiğimize göre ben de şuraya geleyim. Ben sana bir yiyecek bir şeyler getireyim. Dur ne getireyim? Şurada bir tane şeyimiz var. Şimdi buzdolabını açalım. Şu açalım şu buzdolabını. Ay açılmıyor. Açıl. Eh. Ay açıldı. İşte açtım. Bir tane kurabiye varmış dolapta. Kurabiyemizi verelim. Koyalım. Balık sever mi acaba? Bir tane de balık pişirelim hadi bakalım. Şuradan şunu ay koyamadım ya. Neyse koyalım şunu şöyle. Pişirelim şöyle. Şimdi bunları yiyebilirsin. Ay döküldü. Ha getirdim, gideyim. Geldim. Al şöyle. Balığım pişiyor. Bir dakika, annenin sesi mi? Ne annemin? Annem geliyor. Hadi çocuklar gelin bakalım. <gasps> Bizi görecek. Çabuk arkaya. Çabuk. Nereye saklanalım, evin arkası. Hadi çocuklar gelin. Ah, ne yapacağım? Bisküvi geldin kanka. Şimdi üst kata çıkayım ben. Uslu uslu çocukları şimdi cezasını bitireceğim onların. Neredesiniz? Ucubeler. Geliyorum ya. Ağaç evde misiniz yoksa? Arkasına önüne bakacağım. Arkasına önüne bakacağım ya. E şu ilk buralara bir bakayım. Allah'ım ya. Oradan bir ses mi duydum? Kaç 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 kaç. Ben de kaçmam gerekiyor. Çekil.
Hmm, birisi yemek yiyormuş. Buralarda bir yerdeler. Bunun için dedektif arkadaşım örümcek çağıracağım. Neyse, hiç örümceğe benzemiyor ama. Gelir örümcek. Bir sorun varmış. Evet örümcek kanka. Bizim çocuklar kaçmış. Nereye? Bilmiyorum. Ceza vermiştim. Ha, evin arkasına kaçıyorlar genellikle. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Ön tarafta annem var. Kat. Balkon, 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 balkon aç. Gelin. Geldim. Pisi pisi. Ay annem beni görüyor şimdi. Ay annem diyorum ablam. Hayır hayır hayır, ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağız? Ne yapacağız ne yapacağız? Bilmiyorum biz ya, bilmiyorum. Ne yapacağız ya? Üf, ne yapacağız? Az önce sen bunu bilmiyorum demedim ben. Abartma dedin ya. Uf, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız gerçekten? Bilmiyorum ya. Bilmiyorum işte. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Ben çok sıkılıyorum ya. Gel. Aşağıya inelim ya anneme. Annemle barışalım. Asla kabul etmez asla. Pisi haklı. Kaçamayız. Sonsuza kadar bundan mı besleneceğiz? Yemeğim. Yemeğim orada anne. Hem. Sanki hiç sizi görmedim, oradasınız. Açın dedim kapıyı. Annem orada, babam burada. Bey. Çocuklar oraya saklanmış. Yaramazlık gibi. Açar mısın kapıyı? Tabii ki de. E. Baba Çabuk atlamamız ya. Vay, çabuk atla, çabuk çabuk. Hadi girelim aşkım, gel. Bakalım kimse varmış. Burada hiç kimse yok. Hiç kimse yok burada. Nerede? Nasıl yok ya? Kapının arkası. Hiç kimse yok. Arkadaşlar kamera birazcık şey oluyordu. Çok özür dilerim. Hiçbir şey yok ya. Gel buraya anne, seni kilitledik. İkiniz buraya. Artık bize zarar veremezsiniz. Nasıl kilitlediniz kız? Of anne of. Kilitledik kankalar. Artık hiçbir şey yapamaz. Oh, öbürü. Öbürünü kilitlemedik örümcek abiye. Tanıyorum. Dedektif çok çok iyi. Dedektiflikte. O yüzden bir yerlere saklanmamız gerekiyor. Ama çok, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Örümcek abi beni tanımıyor. Ben onu tanıyorum. Hadi şurada bir heykelmiş gibi duralım. Evet, düzgün bir pozisyon alalım. Evet. Daha dur, ben şöyle yatmış gibi yap, olayım, yapayım da gerçekçi olsun. Ama sakın düşme. Peki, peki, peki. Ben de geliyorum. Ben de şurada bir tane wow gibi durayım. Tamam, böyle güzel oldu. Dedektif amca gelir. Hey, bulamadım hiçbir yerde ya. Of, of, of. Bunlar ne? Bunlar heykel. Bu mu yaklaştı? Git, ay, ay, hiçbir şey yapmıyor bu. Ben gideyim şunu da alayım. Şuraya koyayım. Hiçbir yerde bulamadım. Aa, ah, bulamadım. Bir de heykel sandı. Evet, evet, bizi heykel sandı sonunda. Ne yapacağız? Uzaklaşalım. Hayır, hayır, uzaklaşamayız. Ne yapacağız, ne yapacağız? Cookie oğlum, gel buraya Cookie. How, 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 how. How, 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 how. Cookie. Git şimdi sen bize bir şeyler getir. Aa, ne getireyim? Bilmiyorum, böyle sandalye falan getir. Peki. Git. Ha, getireyim. Tamam, aferin. Herkes bu sandalyeye çıkıp buraya çıkacak. Tamam, ben çıktım kankalar, hadi.
Evet kankalar, ben de çıktım. Aa, düştüm. Kanka ya birazcık yer bırak. Özür dilerim kanka, şöyle bir. Ha kanka, tamam, ben de buradayım artık, sen de gel. Ay ya kanka, sen bu sefer beni düşürdün. Sen böyle dur, ben böyle durayım, hadi hadi sen öyle dur. Ben de ben atlayayım mı? Atlayamazsın, gel. Ben de geldim. Şu an ne yapacağız? Ya ben buradayım, çekilin. Ben burada. Ay. Ben şuradan çıkayım artık. Bisküvi kanka, benim bir şey oldu. Ay ay ay. Ha, bisküvi birazcık kaysana. Heh, oldu. Bu da yıkılmış. Hadi ben şunu şuraya çekelim. Ay zor zor da olsa çektim. Bakın. iki bir. iki bir. Geldim. Burada duralım. Evet evet. Atlıyorum atlıyorum. Ay atlıyorum atlıyorum. Ne yapıyorsunuz ucubeler? Yakalan, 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 yandandık mı? Yakalandığını zanneder diyeceksin şimdi. Aa, gelin buraya.